Misak-ı Milli'yi ve aslında gerçekleşmiş büyük sınırlarına çekeceğim de bütün bunların büyük abisi ben olacağım da Osmanlı gibi eski Osmanlı şeylerine dominyon olarak ha hakim olacağım diye yalan söylemesin bana.
Bir dakika.
Kürtler kendi devletlerini kuruyorlar ve belki de haklılar.
Hemen hemen bunu da tartışalım. Altan Tan sizin oturduğunuz koltukta oturuyordu. Pazartesi dedi ki,
Lütfen Altan Tan'la beni karşılaştırın.
hayır koltukta oturuyor dedim. Sadece koltuk ortak.
Evet.
O da ama bence bir, bir milletvekili ve sonuç itibariyle Kürt halkının olabilir ama sonuçta benim konu.
O bir cahil. O bir gerici. O bir gerici. O bir cahil. Benim gözümde öyledir. Tamam. Altan, Altan Tan'ın yani söyledikleri benim için o kadar e,
Ama o da size kalkıp dese ki o bir milliyetçi, o bir Kemalist ve beni bugüne kadar zorba, zorbalıkla dövdü.
yanlış olur. Yanlış olur. Ben onları hiç dövmedim çünkü.
Ama sizin de böyle söylemeniz, ama sizin de böyle söylemeniz, ama sizin de Altan Bey böyle söylemeniz nazikçe bir şey mi?
Ben onları sadece cahillikle suçluyorum. O kadar. E, tabii nazikçe, yani kusura bakmayın ama bir dakika, bunun adı masa mı?
Gerici diyorsunuz, cahil diyorsunuz.
Masa. Ben bilgili insana eğer e, cahil dersem o zaman suç olur.
Ama
Ama cahile bilgili dersem ya da düşündüğümü söylemezsem çok ayıp olur.
peki cahil olmanın ölçüsünü kim koyuyor?
Cahil olmanın ölçüsünü ben bilgilerim ölçüsünde kendim koyuyorum.
Ama şimdi ben mesela şöyle bir şey görüyorum.
Türk, Türkiye hükümetinden ve sizden Altan e, Tan'ı benim gibi cahil nitelemenizi istemiyorum.
Siz, siz bu
Ben onu cahil nitelemek demokratik hakkımı kullanıyorum.
ben size hemen iki şey soracağım size. Bir, eğer böyle dersek seçkinci tepeden bakan bir tavırda olmaz mıyız?
Se
Ve karşımızdaki insanları incitmez miyiz?
Kusura bakmayın ama seçkinci olmamak için siz tuvaletin yanında yemek yer misiniz?
Ne ilgisi var bunun?
E, bal gibi var.
İnsanlar fikirlerini söylemeyecek mi?
Hayır efendim, bakın seçkincilik ne demektir biliyor musunuz?
Örgütlenmeyecek mi? Tartışmayacak mı?
Belli yerlerde belli hareketler yapılır, belli yerlerde belli hareketler yapılır. Belli konular hakkında belli şeyler söylenir, belli konular hakkında belli şeyler söylenmez. Bu seçkinciliktir işte. Nerede ne konuşacağını bilmez. Yoksa e, dam üstünde saksan olur. Altan Tan gibileri, gibileri çünkü onlardan pek çok var. E, benim e, açımdan dam üstünde saksan diyen adamlar.
Siz işte ama böyle tar tartışma kültürünü nereden başlayacağız?
Yani şey, ve bir dakika, şu anda şu anda kusura bakmayın tartışma kültürü, ben bunlara tartışmacı demiyorum ki, almışlar arkalarına e, e, iktidarı, milletvekili, dokunulmazlığı var. Bu mudur tartışma? Tartışmayı yapan benim, sizsiniz.
Ama seçimle gelmiş.
Neden biliyor musunuz? Neden? Çünkü üzerimizdeki yasaklara e, ve e, tepemizin e, tepemizde sarkan bütün o ha, seni işten attırırım e, e, tehditlerine rağmen biz ne düşündüğümüzü söylüyoruz. En azından ben söyleyebiliyorum. Umarım siz de söyleyebiliyorsunuzdur. Ama Altan Tan benim karşıma tartışmacı olarak çıkamaz milletvekili kimliğiyle.
Önce şunu yapalım.
Çünkü eşit mesafede değiliz. Onun dokunulmazlığı var.
Önce şunu yapalım. Bir, dokunulmazlık e, sonuçta siyasetin doğal bir sonucu olarak geliyor.
Evet.
E, dolayısıyla bu Altan Tan'a özgü bir şey değil. Millet parlamentodaki herkes için ve demokrasinin gereği.
Tabii dokunulmazlıklar kaldırılmalı.
Yani demokrasinin gereği kürsü dokunulmazlığı kalmalı bence. Hatta bence ifade özgürlüğü olduğu gibi herkesin dokunulmazlığı olması gerekir.
Bence de.
Bunu kenara koyalım.
İkinci mesele, onu da aydınlatalım, seyircilerin aklında kalmasın. Ben burada soru soran taraftayım ama dört bir tarafta günlerce fikirlerimi de özgürce söyledim. Söyle, söylettirmedikleri yerde de olmam. Onu da kenara koyayım da akılda bir şey kalmasın. Burada fikir söylemiyor olmamın nedeni konumum.
Benim aklımda zaten kendi yaşadıklarımdan yeterince şeyler kaldı.
Yok hayır.
Sizinkileri de üstüme almama neden.
İzleyicide bir ihtilaf olmasın için.
Evet.
Gelin diğer mesele. Şimdi ben sizin e, burada temsil ettiğiniz fikirleri söylemenizin e, ne kadar demokratik bir hak olduğunu görüyorsam şunu da önemsiyorum. Bir tez var. Altan Tan'ın da içinde olduğu ama B D P'de de böyle bir eğilim olduğunu görüyorum. Diyorlar ki Kuzey e, Irak'taki Kürtler, Suriye'deki henüz statüsü belli olmayan Kürtler bu süreç itibariyle e, Avrupa Birliği çizgisinde olan ve bölgedeki en gelişmiş demokrasi olan Türkiye'ye eklenir. Niye kopsun ki? Bu süreç büyüme sürecidir. Hep birlikte kazanma sürecidir. Mesela bu tez size tamamen akıl dışı mı geliyor? Neden Türkiye komşusu Kürtlerle ve kendi Kürtleriyle kavga etsin ki? Neden onlarla dostluk edip hayatı daha iyi bir hale getiremesin ki?
Kesinlikle <clears throat> kavgadan yana değilim.
Bu olasılık yok mu?
Kesinlikle kavgadan yana değilim. Yani şu barış sürecini de e, herhangi bir şekilde estek köstek koyacak tek bir satır yazmadım, tek bir şey söylemedim. Ben de bakıyorum. Ki, hayır, şimdi söylüyorum çünkü inandırıcı değil.
Söylediniz ama şimdi. Kızgın mısınız?
Hiç kızgın da değilim yani. Sadece eğlenerek izliyorum. Çünkü bence yani bu kadar önemli bir meselede otuz yıl savaşılmış bu kadar büyük bir davada bu kadar kolay barış yapılmaz. Bunun altında ne var diye baktığım zaman dediğim gibi en azından her şeyden önce bu iki cinayet çıkıyor. O iki cinayet bir mesajdı birilerine. O mesajın ne olduğunu e, çözecek kabiliyette bir e, istihbarat elemanı değilim ben, araştırmacı gazeteci değilim. Ama zekam e, bunun ilişkili olduğunu söylüyor ve bir barışın bu kadar kolay yapılamayacağını söylüyor. E, ve e, bu kadar çok kan akıtılmış bir yerde e, bir e, barış söylemi elbette ki yani en kutsal söylemdir diyebilirim. O kutsal söylemin arkasında e, bize yalan söylenmesi beni çok rahatsız ediyor.
Kaç gündür kan akmıyor? Kaç gündür kan akmıyor?
De işte e, aşağı yukarı e, kaç, e, iki ay falan oldu değil mi?
İki ay, bir buçuk ay, üç ay, neyse.
Evet, bir buçuk ay falan. Sanırım dört aydan beri bir şey yok yani.
Sonuç itibariyle şimdi şunu sormak istiyorum. Yani ben de burada kontr sorular sorduğumda bu oluyor.
Evet.
Ya kan mı aksın diyorlar. Mesela ben de şunu düşünüyorum. Ya kan akmıyor. Bu konuşmak için iyi bir şans değil mi?
Tabii elbette.
Yani orada bir itiraz yok herhalde.
Elbette. Mesela ben e, gerçekten yani bu davaya çok inanmış ve e, e, işte Allah'ın izni peygamberin kavliyle diye lafa başlamayacak. E, hepimiz din kardeşiz diye başlamayacak bir P K K'lıyla e, karşılıklı konuşmayı gerçekten çok isterdim. Anlamam, anlamak istediğim bir şeyler var. Belki benim bilmediğim bazı şeyleri onlar biliyor. Oturup burada e, siyasi anlamda bir gün eğer e, bir araya gelebilirsek şahane olur yani.
Şimdi dün gelirsiniz, biz getiririz o dert.
Evet.
Dün e, akıllı insanlardan biri olan Nihal Bengisu Karaca dedi ki biz şu anda hedef gösteriliyoruz dedi. Halbuki biz sadece insanları anlamak için bir çaba sarf ediyoruz dedi. Gidiyoruz, konuşuyoruz. Benim için de gazeteci olarak da iyi bir deneyim yaşıyorum dedi. Öte taraftan dedi bir mektup okundu.
Öcalan'ın mektubu. Orada gelin helalleşelim e, tezine karşı, o e, el uzatmış kimseye karşı biz en azından hayır barışmayalım desek daha mı doğru olurdu? Biz de risk aldık dedi. altmış üç kişi yollara düştük. Bir şey nedir bize bu kadar e, ironik bir şekilde e, saldırılması, eleştirilmesi? Burada haksız mı? Yani bir e, genç kadın yollara düşüyor ve bir şey yapmaya çalışıyor. Bu ülkede kan akmasın diye. Niye e, akıllı insanlara bir kesim bu kadar tepeden bakıyor, gülüyor? Bir nedeniniz var mı?
Şimdi bakın onu ben söyleyemem. Çünkü e, muazzam bir kutuplaşma oldu e, bu toplumda. Kürt ve Türk olarak. Muazzam bir kutuplaşma oldu.
Çok üzücü bu tabii.
Çok üzücü ve e, araya da gerçekten söylediğim gibi işte çok aşırı bir kan akışı girdi.
Akıllı insanlara büyük bir saldırı olduğundan konuşuyorduk ve insanlar risk alıp barış için emek verirken üzerlerine birileri çullanıyor. Bu gayri ahlaki değil mi?
Şimdi bakın e, akıllı insanların hepsi akılsız değil elbette. Nihal Bengisu Karaca benim yani gayet e, şey fikirlerimiz aynı olmasa da saygı duyduğum birisidir. Eğer bu saldırılar oluyorsa bence onların şahıslarına değil. Ee, çok e, arada muazzam bir kutuplaşma oldu. Aşırı kanattı ve kin birikti. E bu kinin bir tezahüratı olacak elbet. Ve bu kin biliyor musunuz bilgi oranı düşük olan toplumlarda çok daha şiddetle gösterir kendini. E, bunun bu kadar kolay e, olmayacağı bilinmeli ve e, Nihal Bengisu Karaca gibi iyi niyetle ortaya çıkan insanlar oralara gönderilmemeliydi bence.
Ya mesela, mesela Celalettin Can emek vermiş, hapis yatmış, canı çıkmış bir insan. Bu süreçte gel dediklerinde taşın altına elini koyarak büyük bir risk alıyor mesela. E, şimdi biz bu insanlara ya siz bir şey yapıyorsunuz, e, Allah belanızı versin mi demek gerekiyor? Yoksa ya Celalettin Can e, siyasal soldan da geliyor, bir emek verdi, ya biz bunu bir anlamaya çalışalım mı dememiz gerekiyor?
Kesinlikle. Şimdi bakın ikisini de dememiz gerekmiyor.
Ne yapalım peki?
E, şahsen ben hiçbir şey demeden izliyorum. E, hiçbir şey yapmadan izleyebiliriz de. Hemen fikir sahibi olmamız şart değil. Fakat e, kurum olarak yani e, akil adam dedikleri insanların içerisinde benim de son derece saygın bulduğum kişiler var. Ama son derece alay ederek baktığım insanlar da var. Bunların şimdi adını söylememize gerek yok. Kurumsal olarak bana ciddi bir kurum gelmiyor. Ve burada gerçekten bu işin altına sizin dediğiniz gibi samimi olarak elini bir fedakarlık sonucu koymuş insanları zor durumda bıraktılar bence. Çünkü bu iş bu kadar e, ciddiyetsiz yapılamazdı. Bence ciddiyetsizdir.
Peki ne, ne yapın? Yani şu var, siz, sizi birisi arasaydı, deselerdi ki, deselerdi ki Mine Hanım biz sizin dünya görüşünüzden hiç hoşlanmıyoruz.
Şimdi bakın. Hı hı.
Siz bize muhalif de oldunuz ama başka bir hikayenin içine giriyoruz.
Ve burada da artık bu kan duracak. Gel kardeşim deseler gitmez miydiniz?
Giderdim, o zaman güvenilir olurlardı ama öyle bir tek kişi yok onların arasında.
Ama niye Celalettin Can var mesela?
Yok, yani Celalettin Can o kadar e, yani mesela e, siz istediğiniz kadar örnekleri çoğaltabilirsiniz.
Mesela diyorum başka, daha da başka örnekler verebilirim.
Ama sivri adamlar, yani Türkiye'nin e, temsiliyetini görüyor musunuz bu e, altmış üç kişinin, kişinin kompozisyonunda? Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ele alalım. Oradaki e, partisel anlamda yani M H P'nin görüşünde iki kişi, C H P'nin görüşünde dört kişi, A K P'nin...
Ama niyeti olmayan adamı niye götürsün ki?
Ama bakın yani hepsi bunların A K P'li ve hepsi A K P yandaşı ve hepsi muhafazakar kesimden. Yani bu barış sadece Kadir İnanır muhafazakar kesim, affedersiniz ama bunlar siyasal şahsiyetler mi?
Ya burada Kadir, Kadir İnanır var. Hülya Koçyiğit var. E ama yani
Yani iyi o zaman bari şeyi gönderselerdi, ne derler, şarkıcı türkücü gönderselerdi. E, saz çalıp şey e, saz çalıp oynas, oynasalardı.
ama ne zararı var bunun toplumsal bir barışma?
Ya affedersiniz ama yani bu halkı, bakın dediniz ya demin se seçkin seçkin diye, seçkinci olan ben değilim. Halkı gerçekten geri zekalı yerine koyanlar sinema aktristi mi gönderilir affedersiniz? Bu kadar önemli bir konu konuşmaya.
E Avni Özgürel gidiyor mesela, yıllardır gazeteci.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Lale Mansur'un ne işi var orada? Şener Yurdatapan dururken işte onun e, abisiydi. O yıllarını vermedi mi bu davaya? Lale Mansur nerede yamandı bu olaya?
Peki bir şey söyleyeceğim. Şanar Yurdatapan olsaydı daha makbul olacaktı şöyle.
Hayır ama Şener Yurdatapan bakın benim e, ne, ne, yani ne fikirlerini paylaş ama hiç olmazsa yirmi yıllık otuz yıllık bir mücadele süreci var.
E Can Paker, Can Paker var.
E, demin gösterdiğiniz mesela bu Büşra Ersanlı işte K C K'dan yargılanıyor. sekiz ay e, ha, e, hapis yattı yani bu uğurda. E, o nerede? E, diyeceksiniz ki yargı süreci. Yargı süreci ise o zaman e, bir tane yargılanan var o akil adamlar arasında.
Yok öyle isimler var. Var, var, var evet. K C K'dan.
E, onun yanında Oya Baydar. Oya Baydar bizim kaç senedir affedersiniz kafamızı ütülüyor. Kürtler, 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 Kürtçülük. Hatta Kürtçü kesildi yani. O nerede?
Siz Kürtlerden söz edenleri kafa ütülemek olarak mı algılıyorsunuz?
İşte size akademisyen. Bakın hayır yani e, bazıları biliyor musunuz takılmış plak gibi oldular artık. Bunu e, çok güzel e, e, izah eder Naipaul, e, İngiliz yazar. Ya sonradan olmalar e, orijinallerden çok daha ateşlidirler. Yani mesela sonradan Müslüman olan e, Pakistanlılar, Afganlar, Arapça konuşmayan topluluklar e, vesaire e, çok daha e, Türkler tabii, Türkleri de araya katabilirsiniz.
Türklere de geliyorsunuz yavaş yavaş.
Çok daha şiddetli ve ateşli Müslümanlardır.
Kendi toplumunuzu, kendi toplumunuza tepeden bakmıyor musunuz aşağılayıcı bir dille?
Yani hayır, kendi toplumuma in, inanın, inanın e, eğer e, Türkleri Kürtlerden ya da Ermenilerden farklı tutuyorsam kendimden çok utanırım ben. Bu değil benim söylemek istediğim ama benim varlığımı da yok edemezsiniz diyorum. Anlatabiliyor muyum?
Kim sizin varlığınızı yok etmek istiyor?
Ş- e, bakın e, kesinlikle Kürtleri sorumlu tutmuyorum bu işten. T C'yi kaldırma girişimleri var.
Artık Türk lafı yani edilmiyor gibi bir şey, Türkiye'li deniyor.
Edin, ne engeli var?
Şey, bunun en güzel cevabını siz deminden beri isimler söylüyorsunuz. Ben de size muhteşem bir referans vereyim. İlber Ortaylı'dır yani.
Evet, onu da konuk ettik.
İlber Ortaylı, ana dili olan toplumlar yeli olamaz, yalı olamaz. Fransa Fransızcadır. Dolayısıyla Fransızdır. İngiliz İngilizceden gelir. Dolayısıyla İngiliz, İngiliz ama karışık diller konuşan mesela İsviçre'de dört tane dil vardır.
Ama bu toplumun
Ortak bir dil yoktur yani. Orada İtalyanca'da geçerlidir, Almanca'da geçerlidir, Fransızca'da geçerlidir vesaire.
güzel.
Orada İsviçreli olunur. Bizim bir dilimiz var. O zaman bizi bana Türkiye'li dedirtemezler kendim için.
Peki ben sana size Türk de bir dakika.
Aa, Türkiye Cumhuriyeti'ni kaldırabilirler ama benim benim be, beni beni engelleyemezler.
Ama tartışma bu.
Ceza da getirseler engelleyemezler.
Tartışma ben tartışma bence biraz çarp, çarpıtılıyor. Onu tam yerine oturtalım.
Evet.
O da şu.
Yani bakın bu milliyetçilik değil.
Bir dakika izin verin. Mine peki, hayır canım, milliyetçi milliyetçi ben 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 de Türkçe bir
Çok dikkatle altını çizmek isterim. Evet. Dilimi savunuyorum ben. Dinini savunanlara karşı dilimi savunuyorum.